Kanka 31 geldi. Her zamanki konsepte devam edeceğiz. Bu defa sorularımız 67'ye kadar. İstediğin bir soruyu sorabilirsin.
İnşallah birden 67'ye kadar numaralandırmışsın. Saymanı bekleyemem çünkü neyse çok şükür Rabbim.
Numaralandırdım. Evet. Bu kez numaralandırdım.
İlk olarak 8 demek istiyorum.
8. Hızlı ama agresif bir çalışan mı tercih edersiniz yoksa yumuşak ama yavaş çalışan birini mi? Bir yerde yönetici yapacaksın mesela bu insanı.
Yönetici.
Yönetici yapacaksın. Çok hızlı iş bitiriyor ama çok agresif mi? Yoksa çok yavaş çalışıyor ama insanlarla arası iyi mi?
Çok yavaş çalışıyor ama işin sonunda bitiriyor mu o işi?
Bitiriyor ama yavaş çalışıyor.
Ama ne kadar bir vakitten bahsediyorsun?
Sen deadline veriyorsun, 2 hafta veriyorsun mesela.
Hı.
Tam ikinci haftanın son günü veriyor sana. Teslim saatine bir saat kala teslim ediyor. Diğeri de 2 hafta verdiğin sürede 6. günde sana teslim ediyor.
Ama ağzına düt.
<laughs>
<laughs> Yok ya. Bu şartlar altında yavaş ama ponçik adamı tercih ederim. Niye adam? Cinsiyetçi değilim asla insanı.
Neden? Niye yavaş olan değil?
Niye hızlı olan değil? Yavaş olanı seçtim.
Yavaş olanı seçtin. Niye hızlı olan değil?
Ya agresiflerle gerçekten hayatımda yeri yok artık agresiflerin.
Ama yönetecek o. <laughs> Toxic people.
<laughs> Toksik, toksik insanlar istemiyorum.
Ama o daha hızlı iş veriyor. Ve yönetici yani.
Fark etmez ama tamam da ben ona hani demek ki 2 haftalık bir süreç vermişim ki ona 2 haftada yetiştirebilmesi benim için sıkıntı değil. 2 haftam var yani.
Hmm. Hmm.
O süre içerisinde bana yetiştiriyorsa sıkıntı yok. Ha, 3 gün işim varsa ve o 3 gün içerisinde yine veriyorsa yine onu seçerim. Hani bir saat o hani son dakikaya kadar yapıyorsa benim için yine sıkıntı değil.
Sonuçta yapıyor diyorsun.
Aynen.
Ben bu soruya galiba agresif olan derdim. Çünkü yönetici. Paydaşlarıyla iyi anlaşsın. Ama yönetici zaten işin finalinde geldiği için diye düşünüyorum.
Tamam da ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela sen bir çalışansın ve müdürün aşırı agresif bir insan.
Hı hı.
İstediği kadar hızlı şey yapsın senin de motivasyonunu düşürür.
Ha, senin hevesini kaybettirir diyorsun.
Hevesin kaçar yani.
Olabilir.
Hani istemezsin o işi yap.
Ya bu sorunun bir de doğru bir cevabı da yok. Yani biraz senin iş şeyine bağlı.
Bakış açınla alakalı tamam da bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Hani ne yaptığıyla da alakalı bir şey. Sürekli seninle içli dışlıysa bu bir çok büyük bir problem olur. Ama seninle çok bir işi yoksa hani internet üzerinden sana ne kadar agresiflik yapabilir? Hani bir tas kaçıyordur sana.
Yani evet.
Ne kadar sinirini sana yansıtabilir?
Yani. Caps lock açık yazıyor.
<laughs> Yani yaz, yaz ne yapayım? <laughs>
Peki abi başka bir soru. Yine 67'ye kadar.
27.
Sürekli bir şeyler yapmak gerekiyor gibi hissetmek. Örneğin video izlerken mesela ona dikkat vermek yerine diğer bazı işleri aynı anda ilerletmek ihtiyacı hissetmek hakkında.
Ama ben tek lobum ya.
Ya bak bir önceki bölümde Yasemin'leydim.
Bir işte uğraşayım.
Ve Yasemin'e de denk geldi bu. Tamam mı? O da aynı şeyi söyledi. Benim arkadaş seçimlerim tek loblularla.
Ben ama şöyle şeyi çok severim mesela.
<laughs>
Hani odamı toplarken ya da hani makyaj yaparken kısıtlı vaktim yoksa.
Başka bir numara alalım.
53.
Polaroid filmin çok pahalı oluşu. <laughs>
Abi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
D&R'a girdim. Bak daha dün Malof'taydım. <clears throat> D&R'a girdim ve 20'li Polaroid film 400 lira olmuş. D&R fiyatı 400 lira. Amazon'da 300'e buldum.
Trendyol'da 300 lira.
Aynen.
Ya şöyle, bu dünyada benim en sevdiğim şey Polaroid fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekmek.
Evet.
Yani elimde Canon ne bileyim hani en pahalı, aynen en pahalı fotoğraf makinesi olsa bile onunla fotoğraf çekmeyi çok seviyorum.
Yanımda götüresim geliyor her yere ya.
Yani hani o anlık bir şey yani onu çekiyorsun ve direkt eline veriyorsun.
Evet.
Hani yanlış olsa bile o film saklıyorum.
Evet. Ve nostaljik ya.
Hani aynen öyle.
Çok nostaljik yani. Ve sadece biz bir kopya verebilirsin ondan.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim, ona yatırdığım paranın haddi hesabı yoktur.
Evet.
Kaç kere yandı o onlu film bile yandı yani.
Evet.
Bu bir reklam değil.
<laughs> Reklam değildi. Üçüncü bölümde reklam alamadım.
<laughs>
Ama dinlenmeleri iyi biliyor musun? Bak ya YouTube dinlenmeleri o kadar değil.
Çok şükür.
Çünkü kimse YouTube'dan podcast dinlemek istemez. Anlayabiliyorum. Ben dinlerim bu arada ama insanlar dinlemiyor. Ama Spotify mesela ilk bölüm 115 dinlenmiş.
Şaka yapıyorsun.
Şok oldum <laughs> evet.
Oha maşallah.
Tofu'nun da etkisi olduğunu düşünüyorum doğal olarak. Çünkü
Peki benim sabahtan beri maşallah hocam, inşallah hocam, çok şükür hocam.
tamam sayı söyle.
32.
Para verip neyi almazsın? Verip almam.
Satın alınan bir şeyden mi bahsediyorsun burada?
Evet yani insanların normalde para verdiği ama senin asla satın almayacağın bir şey. Sallıyorum Crocs mesela.
Ya benim aklıma hep şey geliyor. Mesela böyle aşırı pahalı markalar var yani böyle çantası çok pahalı hani işte bak ayakkabıya o kadar para veririm.
Aha. Adını unuttum bir marka vardı.
Prada, Guess hani o tarz şeyler.
Evet.
Hani ayakkabıya veririm ama çantaya o kadar para vermem.
Bir de deri olmasını ben anlamıyorum bazı çanta. Çantayı niye deri?
Ha deriye de para vermem. Hayatta para vermem deriye.
Evet bence de. Ayakkabıda deri bilmiyorum. Çünkü babam
Şeye de bu kürklere de para vermem.
hı.
Ha, o kadar param olsun. Yine, o kadar param yok bu arada. <laughs> Aha, parantez açayım.
<laughs> Kimyagerim demiştim.
<laughs> O kadar param olsa bile ona o kadar para vermem.
<laughs> Bak ben mesela ona para vereceğime yani o kürk falan muhabbetine para vereceğime teknik ya hayır bir de teknik kumaşa para veririm.
Hayvanı direkt alırım.
Teknik olarak iyileştirilmiş kumaşlar var tamam mı? Mesela işte apre işlemleriyle işte ben tekstilci olduğum için biraz biliyorum.
Bazı mesela kumaşlar var. İşte ısı yalıtımı yapıyor. Kumaş aslında ama ısı yalıtımlı ya da işte su geçirmeyen, aslında su geçirmeyen kumaşlar da mesela aslında teknik kumaşlar.
Tabii canım, o yangın söndürme hani itfaiyecilerin giydiği aynen.
Evet gibi gibi. Ya da yağmurluklar var ya oradaki o mesela gibi.
Anladım.
Ona para veririm yani. Bir kürkün sağlayamayacağı yani şöyle söyleyeyim. Bir kürk ile teknik bir kumaş arasında kullanırken hiçbir fark yok. Isı vermesini istiyorsan ya da seni korumasını istiyorsan hava şartından işte yok yani bu kürk kullanımı biraz şey gibi geliyor hani.
Ya ne var, kat kat giyin.
Birincisi şov.
Cahil cühela.
Gerçekten cahil cühela gibi geliyor yani. Çağdaş bir toplumda kürkün yerinin olmadığını düşünüyorum.
Bir de ben şeye de para vermem. Böyle hani insanlar müzayedeye gidip öyle sanat eserlerine milyonlarca para veriyorlar ya, ona da vermem.
Hı hı.
Ben hayır, şöyle düşün.
Ona veririm ya.
O mesela bir yerde sergilenebilir. Anladın mı? Ve sen gidip onu yerinde izleyebilirsin.
Ha. Bir tane heykel var. Balon. Heykel balon.
Hı hı
Yani ağır bir şey. Onu böyle yere koymuşlar.
hı hı
Mesela ben bunu gördüm. Bir tane şey bir internet sitesinde gördüm. Benim hoşuma gitti yani. Aslında mantıkla çok çelişiyor mesela. Ya da şeyde İstanbul Modern'de bir tane daha heykel var. Koltuk düşün, mermer, yani mermer değil betondan yapılmış koltuk.
hı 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 hı
Orada da uyuyan bir çocuk var. Tamam, tamamen hepsi beton.
hı hı.
Çok güzeldi. Böyle sanki beton yumuşakmış da hani çocuk orada anladın mı?
Ha,
İçine gömülmüş gibi görünüyor. Çok güzeldi.
anladım.
O mesela normalde senin şey yapacağın bir şey değil yani. Kullanacağın bir şey değil.
Ya zaten benim sanat bilgim Ninja Turtles'taki <laughs> Michelangelo, Raphael, anladın mı?
<laughs>
Hani o kadar olduğu için.
Başka bir numara alalım senden.
67.
Aa, çok güzel soru dur. En yakın arkadaşın ne yapsa onun tarafında olmayı kesersin.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben bütün kalleşlikleri yapan herkesin yanında durdum.
Benim <laughs> ama sana karşı olması da gerekmez.
Bana karşı, bir dakika şöyle bir şey. Bana karşı yapılsa büyük bir şey olmasa bile silebilirim.
Hı.
Anladın mı? Ama başkasına karşı yapıldıysa şöyle sırtını da sıvazlamam. Heh.
İçeride yargılarım mı diyorsun?
Yo, ona karşı da yargılarım. Yani suratına da söylerim.
Yani içeride derken yani ikiniz arasında onu yargılarsın ama dışarıya göstermezsin gibi mi?
Heh. Aynen. Aynen. Çünkü hani arkadaşlık böyle bir şey. Hani yani bana göre bu çok doğrudur ya da yanlıştır bir fikir şey erkek arkadaşını aldatıyor diyelim.
Ne yaptığına çok bağlı işte ya. Heh, mesela çok iyi.
Heh. Şöyle düşünürsün. Dersin ki ulan bunu erkek arkadaşına yapıyorsa bana neler yapmaz diye düşünürsün. Heh, ona da güvenin sarsılır bu süreç içerisinde.
Evet,
Öyle olunca da güven sarsınca bir şey anlatmamaya başlarsın.
evet.
Daha sonrasında hani hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Arkadaşlığın biter. Mesela benim için şey çok önemli. Oturuyoruzdur. Garsona tavrı.
Ha, mesela.
Heh, mesela o çok önemlidir.
Evet,
Saçma sapan davranıyorsa misal veriyorum. Yani çok etik bir şey değil, anladın mı? Hani bunun uyarmasını kesinlikle yapman lazım.
evet,
Aşırı fevri bir insan da değilim.
evet.
Hani sana göre bu arada hani şöyle bir şey.
Daha sakin birisin. Tank gibi.
Tank gibisin ve şey diyorsun. Şöyle bak, ben de sana bir soru sorayım. Herkese karşı beni savunuyorsun ve şey diyorsun artık hani ailem o benim. Hani ben onunla her şeyi konuşabiliyorum. Hani savunabileceğin her yerde beni savunuyorsun ve ben sana bir şey yapıyorum.
Tamam.
Ve bir anda şunu düşünmez misin? Ulan ben 20 sene bu lavuğu savundum.
Arkadaşım değil başka bir şey oldu.
Ha, bu onun hakkında ne düşünüyorsun?
Çok içerlerim yani. Ama ne dedi yani şöyle hakkımda ne dediğine de bağlı, tamam mı?
Ve bu senin en
Seviyesi önemli. 10 üzerinden 2 bir olayı eleştiriyorsa yok.
10 üzerinden 11 bir olay misal veriyorum.
Biter yani. Bir daha savunmam.
Ha mesela o senin mevzularını söylüyorum ve hani seni rahatsız edecek.
Hı hı. Yok olmaz yani.
Ama beni bile silersin. Öyle bir şey yok yani.
Yani şöyle içimde silmem
Peki hiç şu soru gelir mi aklına? Abi niye? Yani niye?
tabii gelir.
Ne oldu ya?
Gelir.
En korktuğum şey de bu benim.
Evet. Yüz, evet.
Yani niyesini bulamamak, anladın mı? Hani vardır.
Bak niyeyi düşünüp eğer şuraya varırsam şöyle bir şey de olur. Demek ki benim bağım onun benimle olan bağından daha güçlüymüş. Ya ben daha çok varmışım burada, o yokmuş.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Onunla karşılaşmaktan da çekiniyorum bazı insanlara karşı. Bazı insanlarla bağım.
Çünkü sen çabalıyorsun çabalıyorsun ama aslında o duruyormuş yani.
Evet. Boşunaymış mesela.
Hani hiçbir şey yapmıyormuş.
Evet.
Sen çabalıyormuşsun.
Ya şey gibi böyle hani o merkezdeymiş ben etrafında dönüyormuşum gibi, anladın mı? Ve onun merkezi değiştiğinde ben bu defa onun alanının dışında bir yerde hala dönüyor gibi hissederim. Çok hoş değil yani.
Evet, o çok kötü.
O çok büyük bir hayal kırıklığı olur benim için. Çünkü bazı insanlar duygusal yani sevgilisini, eşini falan daha yakınında tutuyor. Normal olabilir. Ben tutamıyorum o kadar fazla. Benim için arkadaş mı aşk ilişkisi mi, ben arkadaşlığı tercih ediyor oluyorum.
Aşk mı para mı? Otlu peynir.
<laughs>
<laughs> 23.
Bir numara daha. Hogwarts eviniz nedir?
Abi ben bunu
Çok insan turnusolu değil mi? İnsan turnusolu bir soru.
ama bir şey söyleyeceğim. Ben bunu ne kadar çöz yani bu sadece Pottermore'da değil, bir sürü yerde çözdüm bunu ve hepsinde Slytherin çıktı.
Çözmekle alakalı değil bence bu ya. Hı hı. Hı hı. Sen evet.
Ama onun da sadece hırstan dolayı olduğunu düşünüyorum bu arada.
Bence sen hırslı bir insan değilsin. Azimli bir insansın. Hırs sanki daha olumsuz bir anlam.
O kadar gaddar bir insan da değil.
Severus Snape Slytherin, Slughorn Slytherin, Voldemort Slytherin. Slughorn niye Slytherin? Ben bunu hiç anlamıyorum. Slughorn'un Slytherin olacak. Ha gerçi.
Draco'nun babası mesela.
Ha mesela Bellatrix olabilir.
O tam bir Slytherin mesela. Bellatrix mesela tam.
Narcissa Malfoy. Bak Narcissa Malfoy çok anaç biri aslında.
Evet.
Ama Slytherin.
Harry'e yardım etti bir kere o, tamam mı?
Evet. Ana be. <laughs> Ana yüreği.
Senin neydi?
Ben çözdüğümde Gryffindor çıktı çok uzun bir süre ama ben artık Gryffindor değilim.
Ravenclaw muydu? Ha.
Ben kendime evimi atadım. Ben artık <laughs> Ravenclaw'um. Teste meste de inanmıyorum. Çünkü Pottermore biraz böyle şey yapıyor soruları. Mesela soru var şöyle, şöyle yapıyor. Hangisini tercih edersin? Işıltı mı parıltı mı? Böyle bir şey mesela.
Ha bir de şey hani atıyorum bir de şöyle bir şey var.
Böyle bir soru soruyor yani.
Sen Gryffindor olmak istiyorsun.
Ona göre çözebilirsin testi.
Ona göre de çözebiliyorsun.
Evet.
Evet. Pottermore'da öyle bir şey var. Evet, doğru söylüyorsun.
Evet. Yani o yüzden ben şey karakter özelliklerine, evlerin karakter özelliğine baktığımda kendimi Ravenclaw'a çok çok daha yakın görüyorum. Çünkü Gryffindor kadar hayat Sevgim bitti.
Ponçik değilim.
Yok yani. Gryffindor kadar şey değil. Bir de Gryffindor çok fevri geliyor artık bana.
Ayrıyeten bence burada tarihe geçsin. Harry asla Gryffindor değildi.
<laughs> Bununla alakalı çok şey var.
<laughs> Asla. İnanmıyorum bu arada.
Ve filmde çok Gryffindor gibi gösteriliyor olabilir ama kitapta tam bir Slytherin.
İşte o yüzden.
Çok Slytherin Harry.
Mesela şeyde asla Hermione asla buna da katılmıyorum. Gryffindor değil.
Ravenclaw mu diyorsun?
Evet.
Ron'un da Hufflepuff olduğunu düşünüyorum.
Sadece bu arada ben sana şöyle söyleyeyim. Ron o kadar korkaklığına rağmen
Korkak değil ya. Kitapta değil işte ya.
Hermione'den daha cesur bir insan.
Evet. Çok fazla analiz etmeye başladım son birkaç senedir. Kendimi, hayatımı, resmen sene sene istatistik çıkarttığımı görüyorum. Ben ajanda kullanıyorum ya.
Hı hı.
Geçen sene şeye baktım. Ben her günüme renk veriyordum, tamam mı? 5'e bölmüştüm renkleri. İşte çok kötü günler, çok iyi günler, orta halliler, regl olduğum günler ve böyle çok moralsiz hissettiğim kötünün de kötüsü.
Orta. Regli mi dedin? Aa, inanamıyorum.
Tabii. Regl dedim. Kadınlar regl olur. Plot twist.
Aa, inanamadım.
<laughs>
<laughs> İnanamadım yani. <laughs> Hı hı.
Geçen seneki o işte ajandamın renklendirme şeyine baktım ve günlerimin istatistiğini çıkarttım. En mutlu olduğum ay geçen sene Aralık'mış. En kötü geçen aylarımdan birisi Ağustos. Galiba bir de Kasım olması lazım en kötüler. Bir soru daha alacağım.
Bir.
Çay mı kahve mi? İlk soru bu.
Çay.
<laughs>
Tabii ki çay.
Ben şöyle düşünüyorum. Çay bütün gün içebileceğim bir şey ya. Ve çarpmaz yani. 50 bardak da içsen. Hani tam kafein oranı var ama günün sonunda patlatmaz. Ama 3 bardak kahve iç.
Tadını sevmiyorum kahvenin.
Evet ben de ya.
Heh.
Bak bunu kimseye anlatamıyorum. Tadı bence yakan olarak acı değil. Hoşnut olmadığım derecedeki acı. Yanmış gibi geliyor. Anlatabiliyor muyum?
Ha, olabilir. Yani mesela şöyle.
Bozuk gibi geliyor tadı bana.
Ben Türk, hadi kalk bir Türk kahvesi içelim insan değilim. Gel bir çay içelim diyorum. O yüzden hani çay, çay ve oralet. Bak mesela çay mı oralet mi oralet derim mesela.
Oralet evet. Ama oralet bana çocukluk anılarımı hatırlatıyor. Babam şey ya esnaf olduğu için sabahın köründe mesela okul başlamadan önce gidiyorduk dükkana.
Ha, olabilir. Teşekkür. Hı hı.
Orada kahvaltı yaptırıyordu bana. Benim olduğum günler oralet getiriyordu yani oraya.
Ha, anladım.
Bana oralet.
Ben de oralet çok severim.
O yüzden oralet bana çocukluk hatıralarımı hatırlatıyor. Ben seviyorum oraletin tadını.
Ben de çok severim oraleti.
Ben bir de nerede çaycı olduğumu fark ettim biliyor musun? Almanya'ya gittik. Şeyde Erasmus'ta bir tane kebapçı bulduk. Adam yemekten sonra bize çay verdi.
Hı hı.
Ve böyle soğuk Mart ayı geberiyorum soğuktan falan. Çay içtik. Almanya'da göbekte çay içtik. Çok güzel bir histi. Ondan sonra dedim ki çay evet.
Artık ben çay seviyorum.
Evet.
5 diyorum. Senin sevdiğin sayı.
5. Küçükken sizi rahatlatan şeyler.
Ses hatırlamıyorum ama beni rahatlatan şey birinin saçımı taraması. Çok severim.
Tam bir hizmet bağımlısısın gerçekten.
<laughs> Evet gerçekten bu arada ben.
<laughs> Beni çamaşır makinesi sesi.
O ne abi?
Böyle white noise deniyor.
Anladım.
O seste uyumayı da çok severim.
Ben de şeyi çok severdim küçükken. Annemler mesela böyle babamın arkadaşlarıyla falan bir yere giderlerdi.
Hı hı.
Hep beraber böyle oturup muhabbet ederler. Genelde anlamazdım ne konuştuk. Onları dinlemeyi de çok severdim. Anlamıyorum ama hani yine büyük ya onlar.
Hı hı hı.
Hani böyle tamam 6 olsun hadi.
Evet, son soru. İlk iş deneyiminiz.
Havuzda can kurtarandım bu arada.
Can kurtardın mı?
Hayır, asla telsizim vardı. Taktığımda mesela şortuma falan seyiriyordum mesela sağa doğru, anladın mı? O kadar ağırdı.
Ha. Of, 40 kilo olunca ben.
<laughs> Aynen, 40 kilo olunca ben.
Zeynep, son bir şey eklemek istersen ekleyebilirsin.
Arkadaşlarımın yaptığı her şeyle gurur duyuyorum.
<laughs> Beni çok hype'ladı biliyor musunuz? Podcast yaparken söyledim böyle, gözü ışıldadı. Gördüm yani onu.
Evet, gerçekten ve gerçekten tanıdığım yani hani böyle podcast ben de çok dinliyorum ama tanıdığım insanların bir şeylerini dinlemek, satın almak, hani ona dahil olmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hani bazen şey olur ya, arkadaşım bir küçük işletme açar ve sen hani ona yardım olsun diye bir şey satın alırsın. Öyle değil yani. Benim hoşuma gidiyor yani, anladın mı, bunu dahil olmak bunun içine.
Yaşandı. Girişim başlatanların bir numaralı şeyi.
Aynen, hani hep ilk çevrendekiler alır ve sonra biter o, anladın mı?
Destek. Hoşçakalın. Bir sonraki bölümde çılgın birisi var.
<laughs>
Bye.